Merhabalar. İyi günler, iyi akşamlar. Kim ne zaman hangi vakitte izliyorsa. Cep İstasyonu'ndan hepinize merhabalar. Kutu açılımlarına devam ediyoruz. Bugün LG'nin bir hoparlörü var. Onu tanıtacağız. Kutu açılımı yapacağız. LG XBOOM Go Meridian diye bir modeli. Kutuyu şöyle bir tanıtalım. Evet. Kutu açılımına başlıyoruz. Bu boş. Bunu da kenara kaldırdım. Kutu içeriğimizden kitapçığı ve Type-C girişli bir kablo çıkıyor. Başka da bir şey yok. Evet, kutuyu kenara kaldırıyoruz. Evet, ürünümüz bu. Ebatları bir karıştan küçük biraz daha. Burada Type-C girişi var. AUX var. Burada özellikleri var. Onu da şimdi hepsini deneyeceğiz. Neymiş o özellikler? Evet. Açılış sesi gayet güzel. Hemen telefonumuzu bağlayalım. Telefonumuzdan LG bağlamıştık daha önce, onu tekrar bağladık. Burada şöyle bir masa üstüne bir ikon indirmenizi istiyor LG'nin. Bunu indirdikten sonra buradan ayarlar yapılabiliyor. Burada müzikleriniz var. Müziklerinizi buradan bakabiliyorsunuz. Bütün listeniz buraya geliyor.
Evet. Burada ışıkları değişebiliyor. Mesela ne yapalım? Sadece sarı yapalım. Sarı oldu. Sarıyı kapatıp mor yapalım. Mor oldu. Yeşil yapalım. Yeşil oldu. Bunları ayarlayabiliyorsunuz müzik çalarken. Hızlansın mı, hızlanmasın mı, ışıklar hızlı mı yansın? Burada ayarları var. Tamamen de kapatabiliyorsunuz. Burada kendi otomatik renkleri var. Forest diye yeşil, sarımtırak bir şey. Water, su, mavi. Bu da değişiyor. Müziğin ritmine göre böyle bir ayarları var. Burada özellikleri var. Sound Boost diye. Burada aç kapa yapabiliyorsunuz uzaktan. Basını, tizini otomatik ayarlıyor burada. Daha çok bas istiyorsanız bunu açıyorsunuz. Kapatmak isterseniz standarda getiriyorsunuz. Burada ışığı yanıp sönüyor zaten. Evet, telif olmaması için müzikler YouTube'dan bir şeyler açalım.
Pizza gibi geliyorsa temassız teslimat.
Reklamlar çıkıyor malum. Evet, fazla çalmayalım. Ürünümüz böyle. Sesi gayet başarılı. Bası, tizi gayet çok güzel hissettiriyor. Burası da tanıttığımız gibi ışıklar mesela buradan da değişebiliyor. Arkadan basıyorum, şu an değiyorum. Şu özellikleri var. İki tane aynı cihazdan varsa birbirine paralel bağlanabiliyor. Veya 3 tane multi.
3-4 tane oldu mu hepsi birbirine bağlanıp orkestra gibi bir ses alabilirsiniz. Evet, biz beğendik ürünü. Yorumlarda sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Tasarımı çok şık. Güzel. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kutu açılışlarımız devam edecek. Bizi takipte kalınız.